Selam arkadaşlar. Bugün e, kısır yapacağız. İlk olarak e, kaynar suyu dök, e, bulguru döküyoruz. Üstüne kaynar suyu döküp karıştırıyoruz ve e, bekliyoruz. Ondan sonra salçamızı koyuyoruz. Karıştırıyoruz. Şimdi karıştırmaya başlayalım. Karıştırıyoruz. Şimdi domates, marul, soğanımızı döküyoruz. Salçayı karıştırdık. E, dökelim şimdi bunları. Soğanımız. Şimdi şunu çıkartalım. Şimdi bunu koyalım kenara. Buradan zeytinyağımızı dökelim. Bol bol dökelim zeytinyağımızı ki güzel olsun. Hı hı. Şimdi pul biberimizi katalım. Şimdi üç kaşık kattıktan sonra tuzumuzu, e, limon ilk olarak şunu katalım. Karabiberimizi, limonumuzu katalım. Limon suyumuzu katalım. Şimdi karıştıralım. Arkadaşlar şimdi e, isterseniz ha- havucumuzu da koyabilirsiniz. Havucu da koyabilirsiniz. İsterseniz maydanoz da koyabilirsiniz. Bunu şimdi ben bir güzel yine karıştırayım öbürleri gibi. Karıştır. Karıştır, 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 karıştır. Şimdi karıştırdıktan sonra karıştıralım. Şöyle. İyicene karıştırdım. Tövbe tövbe. Korktum ya. Karıştırdım. Şimdi hazır. Yemeğe hazır bu. Arkadaşlar e, videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Küçük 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 küçük.